İslam'da rüyaların gizemi. Gördüğünüz her şey gerçek mi? Hiç rüyanızda geleceği gördüğünüzü hissettiniz mi? Bazı rüyalar unutulup gider. Ama bazıları vardır ki sizi derinden etkiler, anlamını çözmeye çalışırsınız. Peki gerçekten rüyalar bir mesaj olabilir mi? İslam'da rüyaların büyük bir önemi var. Hatta bazı peygamberler rüya yoluyla vahiy aldılar. Bugün Kur'an'daki ve hadislerdeki rüyalara bakacağız. İyi rüya, kötü rüya, şeytani rüya. Hepsini detaylıca ele alacağız. Ama dikkat edin, gördüğünüz her rüya masum olmayabilir. Şimdi rüyaların gizemli dünyasına adım atıyoruz. Rüyalar sadece zihnimizin ürünü mü? Gözlerinizi kapatıyorsunuz ve bir anda farklı bir dünyaya giriyorsunuz. Renkler, insanlar, olaylar, hepsi o kadar gerçek gibi ki. Ama uyandığınızda ne anlama geldiğini bilmiyorsunuz. Peki İslam'a göre rüyalar gerçekten geleceğe dair mesajlar taşıyabilir mi? Hazreti Muhammed diyor ki, müminin rüyası peygamberliğin kırk altı parçasından bir parçadır. Bu ne demek? Bu, bazı rüyaların ilahi bir mesaj taşıdığını gösteriyor. Ama her rüya böyle mi? Hayır. Çünkü İslam'da rüyalar üçe ayrılıyor. Rahmani rüyalar, Allah'tan gelen müjde ve uyarı içeren rüyalar. Şeytani rüyalar, kabuslar, korkutucu ve vesvese verici rüyalar. Nefsani rüyalar, günlük hayatın yansıması, bilinçaltının ürünü. Gelin Kur'an'daki en meşhur rüyalardan biriyle başlayalım. Hazreti Yusuf'un rüyası, geleceği görmek mümkün mü? Bundan binlerce yıl önce küçük bir çocuk bir rüya gördü. Rüyasında on bir yıldızın, güneşin ve ayın ona secde ettiğini gördü. Bu çocuk kimdi? Hazreti Yusuf. Babası Hazreti Yakup hemen anladı. Bu sıradan bir rüya değildi. Ve yıllar sonra Yusuf'un hayatı tamamen değişti. Kardeşleri tarafından kuyuya atıldı. Mısır'da zindana düştü. Ama sonunda Mısır'ın en büyük yöneticilerinden biri oldu. Ve gün geldi, on bir kardeşi, annesi ve babası karşısına geldi. Ve Yusuf'un rüyası gerçek oldu. Bu ne anlama geliyor? Bazı rüyalar geleceğe dair işaretler verebilir. Ama dikkat edin, her rüya gerçek olmaz. Şimdi gelelim insanlığın en büyük sınavlarından birine. Hazreti İbrahim'in rüyası, bir babanın en büyük imtihanı. Bir gece Hazreti İbrahim korkutucu bir rüya gördü. Rüyasında oğlu Hazreti İsmail'i kurban ediyordu. Bu nasıl mümkün olabilir? Bir baba oğlunu nasıl kurban edebilir? Ama Hazreti İbrahim bu rüyanın Allah'tan bir emir olduğunu düşündü ve kararını verdi. Oğlunu aldı ve kurban etmeye niyetlendi. Ama tam bıçağı kaldırdığı an bir ses duyuldu.
Ey İbrahim! Sen rüyanda verilen emri yerine getirmeye çalıştın. Biz seni sınadık ve artık bu yeterlidir. Ve o anda Allah bir koç gönderdi. İşte bu olay günümüzde Kurban Bayramı'nın temelini oluşturdu. Bu olay bize ne öğretiyor? Bazen rüyalar Allah'tan gelen bir sınav olabilir. Ama ya kötü rüyalar? Onların kaynağı ne? Kötü rüyalar, şeytanın tuzağı mı? Bazen uykunuzun içinde karanlık bir odada olduğunuzu hissedersiniz, hareket edemezsiniz. Sanki bir varlık size bakıyordur. Bu tür rüyaları hepimiz gördük. Peygamber Efendimiz kötü rüyaların şeytandan geldiğini söylüyor. Kim kötü bir rüya görürse kimseye anlatmasın ve Allah'a sığınsın. Buhari, Tabir üç. Uyanınca sol tarafınıza üç kez tükürün. Euzu billahi mineşşeytanirracim deyin ve kötü rüyaları kimseye anlatmayın. Çünkü kötü niyetli biri o rüyayı sizin aleyhinize yorumlayabilir. Rüya tabiri. Gerçek bir ilim mi? Rüya görmek bir şeydir ancak rüyaları doğru şekilde yorumlamak tamamen başka bir meseledir. İslam'da rüya tabiri hafife alınmaması gereken ciddi bir ilim olarak kabul edilir. Hazreti Muhammed şöyle buyurur: Rüya kuşun ayağında gibidir, yorumlanınca gerçekleşir. Bu hadisten şunu anlıyoruz: Bir rüya doğru şekilde yorumlanırsa gerçekleşme ihtimali artar. Yanlış yorumlanan bir rüya ise rüya sahibini yanıltabilir. Peki rüyalar nasıl yorumlanmalıdır? İslam'a göre rüya tabirinin temel kuralları. Rüya görüldüğü gibi anlatılmalıdır. Abartmadan, eksiltmeden. Kime anlatıldığı önemlidir. Yanlış kişi yanlış yorum yapabilir. Rüyanın tabiri kişinin durumuna göre değişir. Aynı rüya farklı insanlar için farklı anlamlara gelebilir. Rahmani rüyalar zamanla kendini gösterir ama şeytani rüyalar gelip geçicidir. Bazı rüyalar simgesel olabilir. Her şey birebir gerçek anlam taşımayabilir. Şimdi rüya tabirine dair İslam'daki en meşhur örneğe bakalım. Hazreti Yusuf'un rüya yorumları. Bir peygamberin gizemli ilmi. Hazreti Yusuf sadece rüya gören bir peygamber değil, rüyaları en doğru şekilde yorumlayan bir peygamberdi. Yusuf suresi altıncı ayette şöyle buyrulur. İşte böylece Rabbin seni seçecek, sana rüyaların yorumunu öğretecek ve sana nimetini tamamlayacaktır. Hazreti Yusuf, rüya tabirinin Allah tarafından kendisine öğretilmiş bir ilim olduğunu söylüyor. Peki Hazreti Yusuf'un en meşhur rüya yorumları nelerdir? Zindandaki mahkumların rüyası. Hazreti Yusuf, zindandayken iki mahkum rüyalarını ona anlattı. Birinci mahkum dedi ki, rüyamda başımın üstünde bir sepet var ve kuşlar bu sepetteki ekmekleri yiyor. İkinci mahkum dedi ki, ben de rüyamda üzüm sıktığımı gördüm.
Hazreti Yusuf Allah'tan aldığı ilhamla bu rüyaları şöyle yorumladı. Yusuf Suresi kırk birinci ayet. Ey zindan arkadaşlarım! Biriniz efendisine içki sunacak, diğeri ise idam edilecek ve başı kesilerek kuşlara yem olacak. Ve gerçekten de bu yorum aynen gerçekleşti. Mısır Krali'nin gizemli rüyası, Yusuf Suresi kırk üçüncü ayet. Kral dedi ki, rüyamda yedi semiz ineğin yedi zayıf inek tarafından yendiğini ve yedi yeşil başak ile yedi kuru başak gördüm. Ey ileri gelenler! Eğer rüya tabir etmeyi biliyorsanız bu rüyamı yorumlayın. Ancak kralın vezirleri ve bilginleri bu rüyanın ne anlama geldiğini anlayamadılar. Bunun üzerine zindandan çıkmış olan eski mahkum Hazreti Yusuf'u hatırladı ve onu krala önerdi. Hazreti Yusuf rüyayı şöyle yorumladı. Mısır'da yedi yıl boyunca bolluk olacak. Sonra yedi yıl kıtlık olacak ve halk zor durumda kalacak. Bu yüzden bolluk zamanında ürünler biriktirilmeli. Ve tam da Hazreti Yusuf'un dediği gibi oldu. Bu yorumdan sonra kral onu Mısır'ın en önemli yöneticisi yaptı. Bu olay rüya tabirinin gerçek bir ilim olduğunu gösteren en büyük örneklerden biridir. Ancak herkes rüya tabiri yapabilir mi? Rüyalar herkes tarafından yorumlanabilir mi? Hazreti Muhammed diyor ki, rüyalar peygamberlikten geriye kalan bir parçadır. Bu nedenle rüya tabiri sorumluluk isteyen bir iştir. Rüya yorumlayacak kişinin taşıması gereken özellikler, dini bilgisi olmalıdır. Rüya ilmini bilen bir alim olmalıdır. Kişinin psikolojisini ve durumunu göz önünde bulundurmalıdır. Kur'an ve sünnete uygun yorumlar yapmalıdır. Örneğin aynı rüya farklı insanlar için farklı anlama gelebilir. Bir tüccar rüyasında su görse bu bereket anlamına gelir. Bir çiftçi rüyasında su görse bu güzel bir hasat anlamına gelir. Ama bir hasta su görse bu ölüm anlamına gelebilir. Bu yüzden herkes kendi rüyasını kendi yorumlamaya çalışmamalı, ilmi olan birine sormalıdır. Rüyalar ve kader. Rüyalar geleceği değiştirir mi? Bazı insanlar rüyalarının kaderlerini belirlediğine inanır. Peki bu doğru mu? İslam'a göre kader Allah tarafından yazılmıştır. Ancak rüyalar insana bazı işaretler verebilir. Hazreti Muhammed diyor ki, rüya gören kişi güzel bir rüya gördüyse bunu hayra yorsun. Ancak önemli bir nokta. Rüyalar insanın tamamen kaderini değiştirmez. Ancak bazı rüyalar insanın yapması gerekenleri anlamasına yardımcı olabilir. İnsan gördüğü rüyalar doğrultusunda tedbir alabilir, ancak her şeyi rüyaya bağlamamalıdır. Örneğin, bir kişi rüyasında tehlikeli bir şey görse, bunu Allah'tan bir uyarı olarak kabul edebilir ve dikkatli olabilir. Bir kişi müjdeleyici bir rüya görse, bunu bir teşvik olarak değerlendirebilir. Ama her rüya bir işaret değildir. Rüya tabiri sadece peygamberler döneminde değil, İslam alimleri arasında da önemli bir ilim dalı olarak kabul edilmiştir. Büyük İslam alimleri rüyaların anlamlarını araştırmış ve bu konuda birçok eser kaleme almıştır. Peki en büyük İslam alimleri rüyalar hakkında ne diyor?
İbn Sirin, rüya tabirlerinin öncüsü. İbn Sirin, İslam tarihinin en meşhur rüya tabircilerinden biridir. Miladi sekizinci yüzyılda yaşamış olan bu büyük alim, rüya yorumlarıyla ünlüdür. Ona göre rüya, kişinin ruh haline, ahlakına ve çevresel durumlarına göre farklı anlamlar taşıyabilir. İbn Sirin'in Rüya Tabirleri kitabı, günümüzde hala en güvenilir rüya tabiri kaynaklarından biri olarak kabul edilir. İbn Sirin'in temel rüya yorumlama prensipleri, her rüya kişiye özeldir. Aynı rüya, farklı insanlar için farklı anlama gelebilir. Kur'an ve hadisler ışığında yorum yapılmalıdır. İyi bir Müslüman kötü bir rüya gördüğünde Allah'a sığınmalı ve kimseye anlatmamalıdır. Rüya, görüldüğü günün saatine ve gören kişinin psikolojisine göre değişebilir. Örneğin gemi görmek bir kişi için kurtuluş anlamına gelirken bir başkası için fırtınaya yakalanmak anlamına gelebilir. İbn Sirin'e göre bir rüya mutlaka ilim sahibi kişiler tarafından yorumlanmalıdır. Çünkü yanlış bir yorum insanı yanlış yönlendirebilir. Gazali'ye göre rüyalar, hakikat mı, vesvese mi? Büyük İslam filozofu ve alimi İmam Gazali'ye göre rüyalar ruhun manevi dünyaya açılan bir penceresidir. Ona göre rüyalar üç boyutludur. Bir. İlahi rüyalar, hakiki rüyalar. Allah'ın insanlara bir müjde veya uyarı vermek için gönderdiği rüyalardır. iki. Nefsani rüyalar, bilinçaltı yansımaları. İnsan zihninin yaşadığı olayları ve düşünceleri tekrar etmesiyle oluşur. üç. Şeytani rüyalar, aldatıcı rüyalar. Şeytanın insanları korkutmak veya aldatmak için verdiği vesveselerdir. İmam Gazali'nin görüşüne göre rüya insanın manevi haline göre şekillenir. İyi bir Müslüman genellikle rahmani rüyalar görür. Gaflet içinde yaşayan insanlar şeytani rüyalara daha açık hale gelir. İmam Gazali ayrıca şöyle der: Rüyanın hakikati insanın iç dünyasıyla ilgilidir. Kalbi temiz olanlar daha doğru rüyalar görür. İbn Arabi'ye göre rüyalar, gaybin anahtarı mı? İbn Arabi, rüyaların ruhun derinlikleriyle ilgili olduğunu söyleyen tasavvuf alimlerinden biridir. Ona göre bazı rüyalar gayb aleminden bir haber taşıyabilir. Ancak herkes bu sırra vakıf olamaz. Rüya, Allah'ın kullarına verdiği bir hikmettir. Ancak bu hikmeti çözmek için kişinin kalbinin ve aklının saf olması gerekir. İbn Arabi'nin önemli sözlerinden biri, bazı rüyalar bir ağaç tohumu gibidir. Eğer o tohum doğru yere ekilirse vakti geldiğinde meyve verir. Bu sözden şunu anlıyoruz. Bazı rüyalar hemen gerçekleşmez. Ancak zamanla kendini gösterebilir. İbn Arabi, rüya ilmini kalbin temizlenmesiyle bağdaştırır. Ona göre rüya tabiri sadece bilgiyle değil, aynı zamanda ruhun manevi derinliğiyle yapılmalıdır.
Sahabelerin gördüğü dikkat çekici rüyalar. Rüya sadece peygamberlerin değil, sahabelerin de hayatında önemli bir yer tutmuştur. Bazı sahabeler İslam'ın yayılmasıyla ilgili önemli rüyalar görmüşlerdir. Hazreti Ömer'in rüyası, Kıbrıs'ın fethine dair bir işaret. Hazreti Ömer bir gece çok dikkat çekici bir rüya gördü. Rüyasında denizin ortasında bir gemi vardı ve İslam sancağı bu gemiye dikilmişti. Bu rüya, ileride Müslümanların deniz aşırı fetihler yapacağına dair bir işaret olarak yorumlandı. Ve gerçekten de yıllar sonra Müslümanlar Kıbrıs'a sefer düzenledi ve adayı fethetti. Bu olay, bazı rüyaların gerçekten geleceğe dair bir haber olabileceğini gösteriyor. Hazreti Bilal'in rüyası, Peygamberimizin daveti. Hazreti Bilal, Hazreti Muhammed'in vefatından sonra Medine'den ayrılmıştı. Ancak bir gece rüyasında Peygamber Efendimiz ona şöyle dedi: Ey Bilal, beni unutup neden ziyaret etmiyorsun? Bu rüyadan çok etkilenen Bilal-i Habeşi hemen Medine'ye geri döndü ve Mescid-i Nebevi'de ezan okudu. İşte bu rüya, Hazreti Bilal'in tekrar Medine'ye dönmesine vesile olan önemli bir işaretti. Bazen rüyalar insanlara manevi işaretler verebilir. Rüyalarla amel etmek doğru mudur? Peki gördüğümüz rüyalara göre hayatımızı yönlendirmemiz doğru mu? Peygamber Efendimiz buyuruyor: Kim hoşuna giden bir rüya görürse bunu sadece güvendiği kişilere anlatsın. İslam'a göre rüyalar bir işaret olabilir ama kesin bir hüküm değildir. Rüyalarla amel etmek ancak Kur'an ve sünnete uygunsa doğrudur. Bir rüya şeriata aykırı bir şey söylüyorsa o rüya şeytandandır ve dikkate alınmamalıdır. Özetle, güzel rüyalar Allah'tan bir müjde olabilir. Kötü rüyalar şeytanın bir aldatmacası olabilir. Rüya ile amel etmek ancak İslam'ın kurallarına uygunsa mümkündür. Rüyalar ve metafizik. Gördüklerimizin ardında ne var? Rüyalar İslam'da sadece bilinçaltının bir ürünü olarak görülmez. Bazı rüyalar ruhun farklı boyutlarla iletişime geçtiği anlar olabilir mi? İslam'a göre insan sadece bedenden ibaret değildir. Ruh bazen uyku halinde farklı bir boyuta geçebilir. Zümer suresi kırk ikinci ayet. Allah ölümleri sırasında canları alır, ölmeyenlerin de uykularında canlarını alır. Sonra haklarında ölüm kararı verilmiş olanları tutar, diğerlerini ise belirlenmiş bir süreye kadar salıverir. Şüphesiz ki bunda düşünen bir topluluk için ibretler vardır. Bu ayetten anlaşıldığı üzere uyku halinde ruh farklı bir aleme yolculuk yapabilir. Rüyalarda astral seyahat mümkün mü? Bazı kişiler rüyalarında bedenlerinden ayrıldıklarını ve farklı yerlere gittiklerini söylerler. Bazıları rüyalarında daha önce hiç görmedikleri bir şehri veya insanları gördüklerini ve sonra gerçekte karşılaştıklarını anlatır. İslam tasavvufuna göre ruh uykuda bazen farklı alemleri ziyaret edebilir. Mevlana şöyle der: Uyku, ruhun bedenden ayrılıp gerçek aleme girdiği andır. Rüya, bu dünyanın ötesini görmenin bir yoludur.
Bazı tasavvuf ehli, özellikle seher vakitlerinde görülen rüyaların daha anlamlı olduğunu söyler. Ancak her ruhsal yolculuk ilahi bir mesaj taşımayabilir. Bazıları şeytani vesveseler de olabilir. Bilinçaltı ve rüyalar. Günlük yaşam rüyalarımızı nasıl etkiliyor? Modern psikolojiye göre rüyalar bilinçaltının bir yansımasıdır. Freud ve Jung gibi psikologlar rüyaların bilinçaltındaki arzularımızın ve korkularımızın bir yansıması olduğunu söylemiştir. Peki İslam'da rüya ve bilinçaltı arasında nasıl bir ilişki var? İslam alimlerine göre bazı rüyalar zihnimizin gün içinde yaşadığı olayların bir tekrarından ibarettir. Örneğin gün boyu stres yaşayan biri rüyasında sürekli bir şeylerden kaçıyor olabilir. Ancak bazı rüyalar Allah tarafından verilen manevi işaretler de olabilir. Hazreti Muhammed buyuruyor: Biriniz güzel bir rüya gördüğünde onu hayra yorsun ve sevdiği insanlara anlatsın. Kötü bir rüya gördüğünde ise ondan Allah'a sığınsın ve kimseye bahsetmesin. Bu hadis rüyaların bazen ruhsal bazen de psikolojik etkiler taşıdığını gösteriyor. Rüya görmek ve yorumlamak için yapılan ibadetler ve dualar. Peygamber Efendimiz, güzel rüyalar görmek isteyenlerin belirli ibadetleri yapmasını tavsiye etmiştir. Hazreti Muhammed buyuruyor: Kim yatağına abdestli girerse geceleyin bir melek onun için dua eder ve rüyasında hayırlı şeyler görür. İslam'da güzel rüya görmek için önerilen ibadetler: yatmadan önce abdest almak, Yasin, Mülk ve İhlas surelerini okumak, Peygamberimizin önerdiği duaları etmek. Güzel rüya görmek için okunacak dua. Peygamberimizin tavsiye ettiği rüya duası. Allahümme inni estehiruke bi ilmike ve estakdiruke bi kudretike ve es'eluke min fadlikel azim. Allah'ım, senden ilminden bana hayırlısını öğretmeni ve kudretinle bana güç vermeni istiyorum. Bu dua, rüyanın hayırlı ve doğru olması için okunabilir. Sonuç: Rüyaların gerçek yüzü ve bilinmeyenleri. İslam'da rüyalar manevi mesajlar taşıyabilir. Ancak her rüya bir işaret değildir. Bazıları bilinçaltının bir yansımasıdır. İslam tasavvufu, rüyaların ruhun farklı boyutlara ulaşmasını sağlayabileceğini söyler. Peygamberimiz, güzel rüya görmek için dua edilmesini ve abdestli uyunmasını tavsiye etmiştir. Uyku ve ölüm arasındaki bağlantı. Uyku, ruhun bedenle olan bağının zayıfladığı bir andır. Ölümde bu bağ tamamen koparken uykuda geçici olarak ruh özgürleşebilir. Bu yüzden bazı insanlar rüyalarında vefat etmiş yakınlarıyla görüşebilir veya ölüm sonrası alemi görebilir. Peygamber Efendimiz buyuruyor, uyku ölümün kardeşidir. Bu yüzden bazı insanlar ölmeden önce geleceği ile ilgili rüyalar görebilir. Ölümden önce görülen rüyalar. Rüyalar bize ölümü haber verir mi?
Tarihte birçok kişi vefatından kısa bir süre önce ölümüne dair rüyalar görmüştür. Özellikle salih insanlar vefatlarından önce kendilerine ahiretten haber verildiğini anlatmışlardır. Bunu destekleyen en önemli hadislerden biri şu şekildedir. Hazreti Muhammed buyuruyor, mümin ölmeden önce ona cennetteki makamı gösterilir. Bu hadis, bazı rüyaların insanlara ölüm öncesi bir işaret olarak verilebileceğini gösteriyor. Sahabelerin ölüm öncesi gördüğü rüyalar. Hazreti Ömer'in şehadetini haber veren rüya. Hazreti Ömer, vefat etmeden birkaç gün önce rüyasında bir horozun kendisini gagaladığını gördü. Bunu bir gün biri beni öldürecek şeklinde yorumladı ve kısa bir süre sonra mescitte namaz kılarken suikasta uğrayarak şehit edildi. Bu olay, rüyaların bazen insanlara gelecekten haber verebileceğini gösteriyor. Osman bin Affan'ın şehadet rüyası. Hazreti Osman, şehit edilmeden bir gece önce rüyasında Peygamber Efendimiz'i gördü. Peygamberimiz ona şöyle dedi: Ey Osman, yarın oruçlu olarak bizim yanımıza geleceksin. Ve gerçekten de ertesi gün Hazreti Osman evinde şehit edildi. Bu rüya, ahiret hayatının rüyalar yoluyla bazen insanlara bildirilebileceğini gösteriyor. Günümüzde benzer ölüm rüyaları. Tarihte olduğu gibi günümüzde de birçok kişi, ölümünden önce rüyasında ölümüne dair işaretler aldığını anlatmaktadır. Bazı kişiler, vefat eden akrabalarını rüyalarında görüp onlardan mesajlar aldıklarını söylemektedir. Bu tür rüyalar, ahiretle ilgili bilinmeyenlere dair küçük bir pencere olabilir mi? Ancak İslam'a göre böyle rüyalara aşırı anlam yükleyip korkuya kapılmamak gerekir. Çünkü ölüm yalnızca Allah'ın bildiği bir şeydir. Rüyalarda ölülerle görüşmek. Birçok kişi vefat etmiş yakınlarını rüyalarında gördüğünü ve onlarla konuştuğunu anlatır. Hazreti Muhammed buyuruyor, ölüleriniz size rüyada gelirlerse onları hayra yormaya çalışın. İslam alimlerine göre ölülerle görüştüğümüz rüyalar üç şekilde olabilir. bir. Gerçek haberci rüyalar, rahmani rüyalar. Allah ölmüş kişileri rüya aracılığıyla sevdiklerine gösterebilir. Bu tür rüyalar net ve berraktır. Ölen kişi temiz, güzel ve huzurlu görünüyorsa bu onun iyi bir durumda olduğunu gösterir. iki. Bilinçaltı rüyaları, nefsani rüyalar. Kişi vefat eden birini çok özlediği için rüyasında görebilir. Bu tür rüyalar daha karışıktır ve net mesajlar içermez. üç. Şeytani rüyalar. Şeytan, insanları korkutmak için ölüleri farklı şekilde gösterebilir. Eğer ölü kişi korkutucu bir şekilde görünüyorsa bu şeytanın bir aldatmacası olabilir. Bu yüzden rüyada ölüleri gördüğümüzde hemen paniğe kapılmak yerine bu rüyayı hayra yormalıyız. Rüyalarda cennet ve cehennemi görmek gerçek bir işaret mi?
Bazı insanlar rüyalarında cenneti veya cehennemi gördüklerini anlatır. Peki bu rüyalar gerçekten ahiretle ilgili mesajlar taşıyor olabilir mi? Yoksa bilinçaltının oluşturduğu bir yanılgı mı? Hazreti Muhammed buyuruyor, cenneti rüyasında gören kişi ona kavuşmayı hak edecek bir amelde bulunmuştur. Bu hadisten anlaşıldığına göre cennet rüyaları gerçekten hayırlı ve manevi anlam taşıyan rüyalardır. Rüyada cenneti görmek. Hadislere ve İslam alimlerine göre rüyada cennet görmek şu anlamlara gelebilir. Yeşillikler ve güzel bahçeler görmek, Allah'ın rahmetini ve affını gösterir. Cennetten bir şey yemek, kişinin güzel bir amele kavuşacağını gösterir. Cennet kapılarını açık görmek, hayırlı bir ölüm ile Allah'a kavuşmayı işaret edebilir. Cennette peygamberleri veya salih insanları görmek, kişinin güzel bir hayat sürdüğünü ve Allah'ın rızasına kavuşabileceğini gösterir. Ancak rüyada cenneti görmek, kesinlikle o kişinin cennete gireceği anlamına gelmez. Rüya sadece bir işaret olabilir. Ancak bu işaretin gerçekleşmesi kişinin amellerine bağlıdır. Rüyada cehennemi görmek. Hazreti Muhammed buyuruyor. Kim cehennemi rüyasında görürse Allah'a sığınıp tövbe etsin. Rüyada cehennem görmek genellikle bir uyarı olarak kabul edilir. Rüyada cehennemle ilgili görülebilecek bazı şeyler ve anlamları. Alevler ve ateşler görmek. Kişinin günahları konusunda dikkatli olması gerektiğini gösterir. Cehennem zebanilerini görmek. Kişinin yanlış yolda olduğunu ve tövbe etmesi gerektiğini işaret eder. Cehennemde azap çeken insanlar görmek. Çevremizdeki insanları yanlış yoldan döndürmek için bir uyarı olabilir. Kendisini cehennemde görmek. Bu rüya bir korkutucu mesaj olabilir ama tövbe ile değiştirilebilir. İslam alimlerine göre kişi böyle bir rüya gördüğünde hemen Allah'a sığınmalı ve tövbe edip daha iyi bir hayat yaşamaya çalışmalıdır. Rüyalarda kıyameti görmek ve gelecekle ilgili rüyalar. Bazı kişiler rüyalarında kıyameti veya gelecekte olacak olayları gördüklerini iddia ederler. Bu tür rüyalar gerçekten bir işaret olabilir mi? Yoksa sadece korkularımızın bir yansıması mı? Hazreti Muhammed buyuruyor, kıyamet yaklaştıkça müminin rüyaları daha doğru çıkar. Bu hadis kıyamete yaklaşıldığında insanların daha fazla doğru rüya göreceğini gösteriyor. Rüyalarda kıyameti görmek. Kıyametle ilgili görülen rüyalar genellikle şu şekilde olur. Büyük bir felaket görmek, kıyametin yaklaştığını düşündürebilir. Güneşin ters yönde doğması, hadislerde bahsedilen kıyamet alametlerinden biridir. İnsanların kaçıştığını görmek, ahiret gününe dair bir mesaj olabilir. Kendisini hesap verirken görmek, kişinin yaptıklarını sorgulaması gerektiğine işaret edebilir. Ancak bu tür rüyalar mutlaka gerçekleşecek anlamına gelmez, sadece uyarıcı bir işaret olabilir.
Rüyalar gerçek bir işaret mi yoksa sadece zihnin bir oyunu mu? Bazı rüyalar ilahi mesaj olabilir ancak her rüya anlamlı değildir. Cennet ve cehennem rüyaları genellikle manevi bir uyarıdır. Kıyamet rüyaları kişinin bilinçaltındaki korkuların bir yansıması olabilir. Rüyalar sadece bir işaret olabilir ancak kesin bir bilgi vermez. Videomuzu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Siz hiç geleceğe dair gerçekleşen bir rüya gördünüz mü? Yorumlarınızı bekliyoruz. Sonraki videolarla görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.